Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda video başlığındaki arıza ile ilgili sorun giderme, gerekirse parça değiştirme, nasıl söküleceği gibi işlemleri size sırasıyla anlatacağım arkadaşlar. Detaylı olarak anlatacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın sakın arkadaşlar. Şimdi video başlığındaki arıza için bulaşık makinemizi sökmeye başlıyoruz. Bulaşık makineniz ısıtma yapmıyorsa bulaşık makinesini ters çevirmeniz gerek arkadaşlar. Makineyi arkadaşlar içerisinde muhtemelen su olacaktır. Su olacağı için makinenin elektriğini ve su hortumu bağlantısını kestikten sonra musluktan tamamen ayırın arkadaşlar. Makineyi tam arkaya doğru ters çevireceğiz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Tam geriye doğru yatırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ters çeviriyoruz. Altı size bakacak şekilde çeviriyoruz. Makinenin iç kısmına bir havlu koyun. İçinde bulunan sular dışarıya akmasın arkadaşlar. Şimdi makinamızı ters çevirdik. Evet, makinamızı ters çevirdik arkadaşlar. Şimdi bu eski bir makine alt kısımdan su almış. Gördüğünüz gibi buralar hep paslanmış arkadaşlar. Su aldığı için alt kısım aşırı derecede çürümüş. Şimdi arkadaşlar makinenizi çevirdiğinizde muhakkak alt kapağı açılıyordur. Bu tüm makinelerde açılır. Çünkü bulaşık makinesi sıkıştırılmış bir sistemdir ve bütün ekipmanın hepsi alt kapaktadır arkadaşlar. Burada dört tane vidası var arkadaşlar. Bir tanesi şurada. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi şurada. İki tanesi de makinenin tam arkasına gelen şuralarda yer alıyor arkadaşlar. Bir tanesi burada. Bir tanesi ise burada arkadaşlar. Bunları hemen bir sökelim. Çünkü bize alt kısım lazım. Bunları da söktükten sonra bir taşma valfimiz var arkadaşlar. Taşma valfini de ben size göstereyim. Bakın arkadaşlar, şurada bir taşma valfimiz var. Yani bu makinenin altına su geldiğinde otomatik olarak yukarıya doğru kalkıyor ve makineyi sadece pompada bırakıyor. Sadece pompa çalışıyor. Makinenin düğmesine basıyorsunuz, program veriyorsunuz, pompa çalışıyor. Sürekli pompa çalışıyor. Böyle bir problem olduğunda kanalımızda var arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Şimdi bunu çıkarıyoruz şu şekilde. İçeriye doğru ittiriyoruz. İçeriye düşürüyoruz ve kapak artık boşa çıkıyor arkadaşlar. Kapağımızı kaldıralım. Şurada görmediğimiz iki vidamız daha var.
Şimdi kapağımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Artık bu kapakla çok da işimiz yok. Makinanız ısıtma yapmıyorsa arkadaşlar burada bir tüp rezistansımız var. Tüp rezistansımız burada. Şurası sizin makinanızın suyunu ısıtan yer. Gördüğünüz gibi makinenin komplesi burada. Gördüğünüz gibi bir girişi ve bir çıkışı var. Ve makinenizin ısıtmasını sağlayan yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane toprak bağlamışlar. Toprağı çıkarıyoruz. Toprak hattı. Eğer makineniz ısıtma yapmıyorsa bu parçayı değiştireceksiniz arkadaşlar. Alt tarafında elektrik bağlantılar var. Burada iki tane gördüğünüz gibi kelepçesi var arkadaşlar. Bu kelepçeleri hemen sökelim. Gevşetelim bir. Tüp rezistans diyoruz arkadaşlar buna. Her yerde satılıyordur. Alabilirsiniz. Hani beyaz eşya parçaları satan yerlerde bunu alabilirsiniz ve değiştirebilirsiniz. Ama öncelikle parçayı sökün. Ondan sonra yapın arkadaşlar. Muhakkak böyle bir yerdedir. Yani ısıtıcıyı e, dar bir alana koymazlar. Çünkü sık sık arıza yapar. Bunu arkadaşlar şöyle sağa sola. Bunu şöyle arkadaşlar hafiften böyle esneterek şu plastiğe zarar vermeden, çünkü bu plastikler ısın soğuğu yapışıyordur buraya. Hafiften hafiften kastırarak şu arka kısımdakini de aynı şekilde yapacağız. Şu şekilde. Sağ sol yaptırıyoruz. Zaten bu esnek arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle aşağıya yukarıya inebilir yani. Şimdi bunu yavaşça çıkaralım. Evet. Sağ sol yapıyorum. Evet arkadaşlar, tüp rezistansımız bu şekilde çıkıyor. Su bunun içerisinden geçerken ısınıyor arkadaşlar. Şurada da bir soketi var. Soketimizi de çıkarıyoruz. Ve tüp rezistansımız artık elimizde. Gördüğünüz gibi bir tanesi buradan rezistans ucu, bir tanesi şuradan giriyor. iki yüz yirmi volt girişi var. Zaten soketi istediğiniz gibi çıkarabilirsiniz. Sağlı sollu taka, takılabiliyor arkadaşlar. Sorun olmaz. Önemli olan buraya iki yüz yirmi voltun gelip suyu ısıtması. Tüp rezistans dediğimiz olay bu arkadaşlar. Bir tane soketi var. Bir de toprak ucu var. Bunu değiştiriyorsunuz. Sorununuz çözülüyor. Artık makineniz ısıtmaya başlıyor arkadaşlar. Kurutmalarda, özellikle kurutmalarda yani e, bu rezistans problemliyse, az ısıtıyorsa, içerisi yoğun bir kireç tuttuysa, bunda çok fazla kireç yok ama yoğun bir kireç tuttuysa ısındığı için Bu arkadaşlar suyu tam ısıtamadığı zaman sizin bulaşıklarınızda program sonunda bardaklarınız üzerinde lekeler kalır arkadaşlar. Damla damla kireç lekeleri. Çünkü kurumuyordur o. Kurumadığı zaman leke bırakır. Yani sıfır bir bardağın üzerine bir damla su bırakın ve onu kurumaya bırakın. O orada iz yapar, leke yapar arkadaşlar. Bunun çözümü bu. Bunu değiştirdiğinizde sorununuz çözülecektir arkadaşlar. Tekrar bunu yerine takarken, bunu yerine takmak da ayrı bir çaba göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yerine takarken. Bunu takmasını da göstereyim arkadaşlar. Biraz önce söktüğümüzde bu şu şekildeydi. Yani elektrik kısmı yukarıdaydı. Neden? Çünkü bunun alt kısmı, yani yere gelen taraf bu taraf. Eğer makine herhangi bir durumdan dolayı su altına geçerse rezistansa değip size elektrik çarpmasın diye bu bu şekilde bağlanır arkadaşlar. Öncelikle sokete bağlayalım. Soketimizi takalım. Taktık. Oturduğunu emin olun. Şu zaten arkadaşlar toprak hattımızdı. Bunu takacağız sonra. Hem burada bir toprak girişi var hem de şurada var. İki tane toprağı var. Herhangisine takarsanız takın, sorun olmaz. Tüp rezistansımızı yerleştirmeden önce arkadaşlar deterjan kullanacağım. Bu deterjanı hemen bir parça parmağıma alıyorum. Hem bu uca içerisine iyice sürüyorum. Hem de bu uca arkadaşlar iyice sürüyorum iç kısmına. Evet, şu anda iki tarafa da sürmüş olduk. Şimdi geldi rezistansımızı takmaya. Şu dediğim gibi alt kısma gelecekti. Bunu taktıktan sonra da çevirebilirsiniz arkadaşlar, sorun yok. Şöyle oturtturalım. Bakın çok rahat takılıyor. Siz de rahat bir şekilde takacaksınızdır. Gördüğünüz gibi şöyle iyice oturtturup şurayı da oturtturduk. Elektrik kısmını aşağıya getiriyoruz. Daha sonra kelepçeleri düz bir konuma getirip iyice sıkıyoruz arkadaşlar. Şunu da sıkıyoruz. Makineniz ısıtmıyorsa bu işlemi yapacaksınız. Şurada bir toprağımız vardı. Toprak ucu. Sarı yeşildir arkadaşlar toprak. Yani size elektrik çarpmasın diye. Bunu da alt kısımda kaldı. Şunu da şuradan takabiliriz. Evet, bunu da taktıktan sonra işlemimiz tamam oldu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüp rezistansımızın değişimini yaptık.